Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım sizi üzen kişi ne vaziyette? Özlüyor mu? Pişman mı? Şöyle arkadaşlar, vurmak suretiyle de aa, vallahi şöyle söyleyeyim. Bu kişi şu an için arkadaşlar sizi kaybetmiş olmanın etkisini hayatından silmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Yani ta, sizi kırdıktan sonra, sizi zaten kaybettikten sonra bir bitiş ya da tabii ki başlamadan bitiş e, ve buradan sonra sanki böyle bir toparlamaya çalıştığı bir enerji var gibi gözüküyor. Ama tabii ki hemen diğer kartlarımıza da bir bakalım. Şöyle. Hmm. Şimdi şöyle diyebilirim, bir durum değerlendirmesinde, fakat bu durumu değerlendirmesini yapınca arkadaşlar bunu nasıl değiştireceğini bilmiyor. Kamerayı oynatacağım şimdi. Ya bakın diyorum ya, evet diyor, tamam diyor, belki onu geri kazanabilirim mesela, şu hatamı şöyle telafi edebilirim hani gibi düşünün bunu, belki geri dönüşü vardır deyip ondan sonra bakın bu her, çünkü her şeyi değiştirmekle ilgili aslında. Belki de zamanı geri sarmakla ilgili. Ondan sonra hata yaptığı sürece tekrar geri dönmekle ilgili arkadaşlar. Bunları aslında sanki böyle bir değiştirmek isteyen bir değerlendirme sürecinde olduğunu açıkçası söyleyebiliriz. Ama çok da kolay olmadığını da onun bakış açısına göre söyleyebiliriz onun gözünden. Hemen devam edelim.
Bakın, affetmek. Neyi değiştirmek arkadaşlar? Durumu değerlendirip her şeyi değiştirmek ne demek? Gerekirse kendisini bakın size affettirebilmekle ilgili. Böyle bir durum değerlendirmesi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bunu şunu demek istemiyorum. Hayatını tamamen bir şekilde bir kızağa çekmiş ve sadece bütün gün oturup da kendimi nasıl affettirebilirim diye düşünmek anlamından bahsetmiyorum burada. Ki bunu evet gerçekten yapanlar da tabii ki olabilmekle birlikte. Evet, hayat devam ediyor olabilir, akış devam ediyor olabilir ama böyle hala kafasının bir köşesinde acaba ona kendimi affettirme olasılığı var mı? Bununla ilgili cevaplar arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan da şu destemizi bir alacağım. Almayı unutmuşum arkadaşlar. Bir saniye. Tamamdır. Bir rehbere ihtiyacı var. Bak, durumu değerlendirmek ve rehber kartı görüyor musunuz? Bu durum değişebilir mi? Birlikte olabilir miyiz? Onu tekrar geri kazanabilir miyim? Ama cevabı hiç bilmiyorum. Yolumu kaybetmiş vaziyetteyim. Bir rehbere ihtiyacım var. Ama biri bana lütfen akıl versin. Böyle bir durum içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Seni birazcık şöyle kenara alalım. Kupa sekizlisi. Değnek sekizlisi. Bakın sekiz sayısı tabii ki önemli olabilmekle birlikte arkadaşlar mesafeleri kapatan, işte gidişleri bakın geri döndüren, iletişimsizlikleri, kopuklukları bir şekilde ortadan kalktığı bir enerji içerisinde sizinle olabilmek istiyor. Gittiği yollardan, gidildiği, gidilen yollardan daha doğrusu dönülmesi, e, mesafelerin kapanması, tekrar yüz yüze bakmanız, böyle bir enerji içerisinde aslında olabilmek ve bununla ilgili sizinle konuşabilmek, hani mesela örnek veriyorum işte gitme kal diyebilmek, böyle bir enerjisi var arkadaşlar.
Ve şöyle söyleyebilirim. Açıkçası çok fazlasıyla bu size yaptığı hatalardan sonra derslerden ve sınavlardan geçtiğini söyleyebilirim. Yani dersini almış bir vaziyette olduğunu söyleyebilirim. Tamamen akıllanıp akıllanmamak tabii ki çok farklı bir şeydir. Bunu içine sindirebilmek çok farklı bir şeydir. Ama bayağı zorlandığı ve aslında hatalarıyla, gerçeklerle yüzleştiği bir enerjiden geçtiğini söyleyebilirim. Ve özellikle e, bu süreçte zorlandığını, hani ben işte ben dersimi aldım, benim için birçok şeydi, sensizlik çok büyük bir sınav. Bunları da aslında bakın konuşabilmek istiyor. Yani sanki hani ben değiştim, anlatabildim mi? Geri dön e, diyebilmeyi isteyen bir enerjisi var. Kolektifin durumuna göre şu an için bu kişi de arkadaşlar. Ama bakın kaygılı, yani atıyorum belki de dersini alıp almaması artık umurunuzda değil, artık çok geç. Ee, siz diyeceksiniz ki tamam bundan sonra ilişkilerinde düşün artık, hani anlatabildim mi, ben artık seni istemiyorum ya, ya da sana geri dönme imkanım yok ya da dersini aldığına inanmıyorum. Anlatabildim mi? Böyle bir sizden tavır, cevapla karşılaşma ihtimalinin olduğunu düşünüyor. O yüzden size gelmek ve mesafeleri kapatmak için gergin ve kaygılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ee, yani ona tam anlamıyla güvenmediğinizle ilgili. Belki de gerçekten geçmişte de aynı problemleri sürekli tekrar tekrar çıkarmış biri de olabilir karşımızda. Ve bu sefer dersiniz ki hayır ben sana artık inanmıyorum. O yüzden de size yaklaşmakla ilgili e, anlatabildim mi? Bu şeyi dersimi aldım şeyini göstermekle ilgili de açıkçası tedirgin bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Kaygılı bir durumda arkadaşlar. Ay bakar mısınız? Ben dönüştüm demek istiyor arkadaşlar. Ben değiştim. Hatalarımı gördüm. Bunun farkındayım. Anlatabildim mi? Ama sizin tamamen artık değişmiş olmanızdan korkuyor. Yani onu tamamen geride bırakmış olmanızdan. Yani o da bir değişimden tamam geçiyor ama ya siz de tamamen geçtiyseniz, hayatınıza birini aldıysanız, artık onu istemiyorsanız, bununla yüzleşmek, artık çok şey değişti, köprünün altından çok sular aktı. Bunlarla yüzleşmekle ilgili kaygılı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet. sekiz sayısı çok önemli arkadaşlar. Güç kartı ile birlikte şu an için mesafeleri kapatmamakla ilgili kendini zor tuttuğunu söyleyebilirim. Özlem duygusunu bir şekilde içinde zapt etmeye çalıştığını söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle yoğun duygularıyla birlikte, Kupa Kralı kartı ile birlikte. Yani böyle bir sanki duygular taşmak üzere, anlatabildim mi? O böyle o şeye, şişeye biraz daha böyle bir tıkıştırıyor. Böyle bir durumda olduğunu söyleyebiliriz ama e, Kupa Kralı'nın elinde biliyorsunuz bir kupa var arkadaşlar. Taşmış vaziyette. Olabildiğince Kupa Kralı da aslında duygularına hakim olmayı başarır. Bir şövalye, bir yaver gibi böyle bir ergen ya da şey değildir. Böyle bir e, Don Juan var, belki ortalara atılmaz. Ama duyguları çok yoğundur ama zapt eder onları. Şu an için bakın öyle bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sanki bedenen, ruhen kendi içine çekilmiş, kendini fiziksel anlamda da geri tutan, tabiri caizse tapınağına çekilmiş, eline koluna tabiri caizse yine bakın hakim olan, duygularına, tutkularına, özlemine dediğim gibi hakim olan, bir bütün halinde kalmaya çalışan, dağılmamaya çalışan, tabiri caizse yine kendini zapt etmeye çalışan bir enerjide gibi arkadaşlar. Ama bakın neye karşı mücadele ediyor biliyor musunuz? Evet, onu hala seviyorum. Evet, ona yaptıklarımdan pişmanım. Evet, onu unutamadım. Evet, onu arzuluyorum. Bak, bunları bir bütün halinde zapt ederek tutmaya çalışıyor arkadaşlar bu kişi. Ama cevabı hep evet bakın. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki böyle bir tam eşiğe gelmiş arkadaşlar. Bakın burada Kupa Kralı'nın bir ayağı sanki kaidenin ucuna daha yakın arkadaşlar. Kaidenin dibinde de su var. Duygularıyla irtibat kurmamak için kendini kontrol altında tutan birinden bahsediyoruz. Ve bakın burada da eşik var, görüyor musunuz? Bu kişi şu an için tam böyle bir gelmiş gelmiş, tamam arayacağım ya, mesaj çekeceğim, kapısına gideceğim, e, Atıyorum bilmem kaç sene geçti ama çok merak ediyorum. Instagram'dan bir şey atacağım. Anlatabildim mi? Tam böyle o limite gelip o limitte dur bakayım sen diye kendini dizginleyen bir enerjide gibi arkadaşlar. Ama o yani kendini zor tutuyor. O şeyden, basamaktan bir adım daha atmamak için, eşikten geçmemek için güç kartıyla birlikte. Bakın. Bu kişinin hayalisiniz, dualarının ve dileklerinin karşılığısınız. Sizinle iyileşmek, sizi geri kazanmak bu kişi için çok önemli arkadaşlar. Aa, kupa kralı, kraliçesi ve yan yana. Ay bakar mısınız arkadaşlar? Bakın bu açılıma göre unutmayın. Kolektifin enerjisinde. Sen benim dileğimsin ama kendimi zor tutuyorum. Ama bu da senin benim ruh eşim olduğun gerçeğini değiştirmez. Sen benim aradığım kişisin, özlemimsin, pişman, yani pişman olduğum şeylerle yüzleşmemi sağlayan şey, kişisin. Anlatabildim mi? Benimle olmalısın, yanımda olmalısın. Böyle bir dileğim var. Ne kadar kendimi tutsam da. Sen benim ruhumun eşisin diyor arkadaşlar. Ve bunu istiyor aslında bakın. Ay bu değil. Ve burada açıkçası ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şöyle düşünün, tamam küstünüz, sizi çok kırdı ama onun içindeki iyiyi görmenizi istiyor. Mesela özellikle değiştiğiyle ilgili. Ya da tamam ayrıldınız ama bak ayrılık mesela sizi de onun, onunla ilgili özleme sebep olsun istiyor. Bak aslında biz birbirimizden kopmamalıydık. Anlatabildim mi? Ya da belki de bak işte hatalar oldu ama bu hale geldik ama ben de aslında olgunlaştım. Dersler çıkardım. Aslında evet kötü bir şeyler olmuş, yaşanmış. Evet buna sebep olmuş ama buradan bir iyiyi çıkarmanızı ve ona dönmenizi istiyor sanki. Dediğim gibi ne kadar dersini aldığını görün. Aslında belki de ikiniz de ilişkiye düşünmek için bir fırsatınız oldu, onu görün. Ondan sonra aslında o değişti. Anlatabildim mi? Bunu görün. Ee, birbirinizi aslında ne kadar özlediğinizi siz de hissedin ve görün. Bunu görebilmek istiyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi her halükarda bakın size ulaşabilmek ve sizinle bu ilişkiyi yaşayabilmek ya da işte tekrar bu duruma şans verebilmek istiyor.
Hem de bunu çok fazlasıyla takıntı haline getirdiğini söyleyebilirim. Bu konuda çok fazlasıyla hırslandığını söyleyebilirim. E, yani benim o beni istemiyor mu artık? Yoksa küstü mü gerçekten? Yoksa tamamen gitti mi? Eyvah, ben neyi kaçırdım? Ne aptallık ettim? Ay, onu nasıl tekrar geri kazanabilirim? Anlatabildim mi? Bunun çok fazlasıyla böyle bir arayışı içerisinde bu kişi gerçekten sizi geri istiyor arkadaşlar. Ay bakar mısınız ya? Sahip olmak. Arkadaşlar bu kişi sizi geri istiyor. Size sahip olmak istiyor. Tekrar onu sevin, onu affedin, onu geri alın. Evet o benim diyebilsin. Böyle bir enerjide hırs yapmış. Niye bana bakmıyor? Bakmayacak mı hiç? Tamam hatalıydım tamam ama baksın artık bana. Yine benim olsun. Bak sahip olmak ve iki ruh eşi yan yana görüyor musunuz? Kupa kralı ve kraliçesi. Bu benim ait olduğum yer. Anlatabildim mi? Böyle bir şeydi bu duyguda sanki. Ama bir zamanlar sahip olduğu ya da olabileceği, eğer tembel olmasaydı belki de olabileceği şeyi şimdi nasıl kaybettiğinin farkında ve sanki bunu kaybedince gözü açılmış gibi, kıymete binmiş gibi. Ama gerçekten istiyor bu sefer. Tamam hani bana bir ikinci şans ver. Mesela bir daha yapmayacağım kötü bir şey gibi bir durum arkadaşlar. Tabii hep söylediğim gibi manyaklardan uzak duruyorsunuz arkadaşlar. Ay beni seviyor, dayak atıyor ama seviyor. Öyle bir şey yok. Yarın öbür gün bavula da koyar. Öyle manyak psikopatlar var biliyorsunuz. O yüzden öylelerinden uzak duruyorsunuz. Ama tabii ki ufağıyla büyüğüyle herkesin her ilişkide hatası olabilir. Bazı insanlar uslanmaz, çocuktur vesaire. Biz şu an için öyle şeylere bakıyoruz. Kesinlikle şiddet bu açılımlara dahil değil arkadaşlar. Eğer sevmeye devam edecekseniz de benden feyz alarak lütfen e, duygularınızı devam ettirmeyin. Kupa ikilisi. Ha, bu arada her zaman gerçek yüzlerini gösteriyorlar anlamında demiyorum. Yanlış anlaşılmasın, bile bile yapmak anlamında. Ama görüyorsanız hani onu baştan söyleyeyim. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada ben ne kartlar çekmişim. Arkadaşlar şurada deminden beri ne diyorum? Kupa kralı ve kraliçesi ruh eşi. Hemen yanına kupa ikilisi geldi, bakar mısınız? Bak şimdi bu kişi şu an için kendini böyle belki de işte istemez beni vesaire, değişmiştir belki diye belki bir savunma duvarın arkasında ama bu duyguları hissetmekten kendini alamıyor. Bakar mısınız? O bakın o dileğe bakıyor arkadaşlar. Bir sizi çok istemek, geri istemek.
Bu korkutuyor kendisini. Çünkü diyorum ya, dönüştüğünüzü düşünüyor olabilir. Bir daha bu işin geri dönüşün olmadığını evet düşünüyor olabilir. Ama yani istemekten de ya da hissetmekten de öyle söyleyeyim, kendini de geri tutamıyor. Bakın kupa ikilisi kart. Neredeyim? Aa bak, sanki hisleri diyor ki orası bir savaş alanı. Bakar mısınız? Sanki bombalar yağıyor, ateşler çıkıyor, arabalar yanıyor arkadaşlar burada. Burada ise bakın kafası yaralı, bereli, sargılı bir yaralı savaşçı var ve sakın sanki böyle bir uzaktan her an gelecek olan tehlikeye bakıyor. Ama bir yandan da bak alevler var. Bu kişi diyorum ya arkadaşlar, üzen kişi size karşı o ruh eşi bağlantısını, o özlemi, hasreti, çekim gücünü çok kuvvetli bir şekilde hissetmekle birlikte yanınıza gelmek, belki bu ilişki için savaşmak, ne bileyim ona hiddetleneceksiniz, tersleyeceksiniz, belki bunlarla karşılaşmak, yaptığı hatalarıyla sizinle kendi içinde yüzleşiyor ama sizinle karşı karşıya yüzleşmekle ilgili bakın korkuları var arkadaşlar, tedirginlikleri var. Ben buraya demin buradan çektim değil mi? Evet, çekmişim. Ay bakar mısınız? Bir yandan da bir merak. Bak bu da duvarın arkasından gidip sormuyor. Kendini göstermiyor ama kulak kabartıyor. Uzaktan görüyor musunuz? Yani ne yapıyorsunuz ki, neler yapıyorsunuz? Hayatınızda biri var mı? Onu unuttunuz mu acaba? Yoksa acaba hala siz de onu mu bekliyorsunuz? Ee, bunlarla ilgili çok büyük bir merak içerisinde. Ee, sizi araştırıyor, stokluyor. Ortak tanıdıklarınız varsa, sosyal medyanız açıksa böyle bir şeyde e, bir yandan da hem kendini korumaya alarak ama bir çaba içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Aa, göz. Arkadaşlar. Nasıl uzağa bakıyor? Tedirgin ve korumacı. Kulak burada, göz burada arkadaşlar. Buradaki göz daha çok gözetlemek anlamında. Kulağı, gözü, kulağı sizin üstünüzde bu kişinin ama gelmeye cesaret edemiyor.
Evet. Gördüğünüz üzere Aşıklar kartıyla da birlikte bu aşkı tekrar geri istediğini, size karşı duygularının devam ettiğini, hatta belki de daha da yoğunlaştığını, sizinle aslında bakın bir ilişki içerisinde olabilmeyi çok istediğini görüyoruz arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi. Sizi geri kazanmak ama bu geri kazanış kalıcı bir geri kazanış olacak şekilde sizinle sağlam bir irtibat kurmak, sağlam bir ilişki kurmak. Anlatabildim mi? Bak hatalarımdan da ben ders çıkardım hani gibi. Aa, tamam siz de onu affetmişsiniz. Bir daha da sizi kaybedecek hata yapmayacak. Hani böyle bir enerjide olabilmek istiyor arkadaşlar. Evet bakın. Ama kendine son derece güvensiz. Öyle söyleyebilirim. Beni istemez, beni sevmez, beni tekrar geri almaz duygusu çok yoğun arkadaşlar. Ve bu durum onu sınırlandırıyor olabilir şu an için. Sizin yanınıza gelmekle ilgili. Anlatabildim mi? İstenmediğine, ne bileyim sizin duygularınızın artık ona karşı bittiğine dair düşünceler onu şu an için sınırlandırıyor. Ama istediği aslında sınırlandırmaların olmadığı, bu aşkın yaşandığı, sizin de onu istediğiniz bir enerjide olabilmek. Sanki burada şu an için bakın eğilmiş elindeki tılsıma bakıyor, eğilmiş dizini başına koymuş arkadaşlar. Şu an için şöyle bir şey var bu kişide. Herhalde ben onu kaybettim. Herhalde artık olmayacak gibi. Anlatabildim mi? Ama bunu tamam kabullenmek istiyor. Belki kendini buna ikna etmek istiyor ama edemiyor. Çünkü aşıklar kartı var. Çünkü duygu devam ediyor. Bu sefer içten içe bunu kabullenemedikçe bana geri dönsün. Bu sefer tekrar olsun. Bana bir ikinci şans versin istiyor aslında arkadaşlar. Çünkü ne kadar durumu, yani ayrıldığınızı, sizi kaybettiğini kabullenmek istese de bunu başaramıyor. Bak çağrı ve yıldıza doğru görüyor musun? Çünkü arkadaşlar diyor ki evet kabul ediyorum ki ben onu unutamadım. O da beni geri kabul eder mi? Görüyor musun? Sizinle konuşmak, iletişim halinde olmak arkadaşlar. Bunu istiyor o kişi. Ve bak kıtlık bilincinin başarını sınırlamasına izin vermek. Sınırları aşıp bu yıldıza ulaşmak. Tamam kendime güveniyorum. Tamam mı? Ona ulaşabilirim. Tekrar geri kazanabilirim. Böyle bir enerjiyle motive olup aslında size gelip sizi gerçekten de tekrar geri kazanabilmek istiyor arkadaşlar. Hemen şuradan da alalım.
Bakın güven problemi var. Yani durumu değerlendiriyor. Zaten burada da kıtlık bilincinin güvenle ilgili olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Kendi bu durumu değerlendirmesi yapıyor ya, güven problemi ortaya çıkıyor. Yani güvenemiyor yani daha doğrusu. O yüzden de bir sonuca varamıyor. Evet, aa, beni elde eder, e, pardon, beni geri ister. Tamam, ona geri elde edebilirim. Bu güven problemiyle ilgili bir sıkıntısı var. Beni affeder. Beni ona kendimi affettirebilirim. Ama kendi sizin güveninizi kazanabilmeyi ise çok istiyor arkadaşlar geri. Ama yani bakın sıkışmış vaziyette. Görüyor musunuz? Dersini alan, zorlandığı sınavlardan geçen ve o sıkıştığı duygudan da, o kıtlık enerjisinden, güvensizlik enerjisinden aslında çıkıp size geri gelebilmek isteyen. Çünkü baktı sizi unutamıyor. E bari geri gideyim. İkisini de yapamayan, ne gidebilen ne gelebilen böyle bir sıkışmışlık duygusu içerisinde arkadaşlar. Bakın şu an için kararsız. Gitsem mi, kalsam mı, duygusal anlamda değil, kendini işte o güven anlamında. Zaten bir önceki sırada da kafes kartı var. O yüzden şu an için tam kararını verememiş. Gideyim mi, özür dileyeyim mi, beni affeder mi, yoksa artık yani kabulleneyim mi şeklinde bu tarz düşüncelerle bir yandan boğuşurken henüz daha net bir kararı da varmadığı için kendi tapınağında vücut, yani pardon bedensel olarak da, yani iletişim, fiziksel, somut anlamda da kendini geride tutan, dizginleyen bir enerjisi var arkadaşlar. O eşikten adımı atacak mı, atmayacak mı? Şu an için kararsızlıklarla eşiğin berisinde kendini dizginleyen bir süreçte. Burada bakın belki de ya onu bak diyorum ya arkadaşlar, hani kötü bir şeyler oldu ama o da beni özlemiş olsun. Bak burada bir ödün vermenizi istiyor olabilir. Ya da e, evet ona kötü şeyler yaptım ya da ne bileyim ilişkinin kıymetini bilmedim ama bunun içinde ne kadar benim değiştiğimi görsün. Hani büyüklük onda kalsın, ödün versin, beni affetsin. Burada bir yani tırnak içerisinde ödün diyeceğim arkadaşlar buna. Bir e, hoşgörü, bir e, müsamaha mı derler, bir ödün vermenizi istiyor. Ama ne için? Diyorum ya, dersini aldığını görmenizi istiyor. Ee, belki de sizin de onu özlemiş olduğunuzu gör, görmek, bunu hissetmenizi istiyor ve tamam ben de seni özledim, tamam seni affediyorum belki de modunda olmanızı istiyor. Sizden belki de evet sizin için kolay olmayabilir ama hadi bir son kıyak yap, bir ödün ver. Böyle de bir beklentisi içerisinde arkadaşlar. Yüzü yok tabii ki bunu gelip istemeye ama Bakın bu diyor ki bir alev, ateş alanı, bir savaş alanı. Ee, bu ruh eşi bağlantısı çok derin ama çok zorlu, beni istemez, şöyle böyle arkadaşlar. O yüzden ben birazcık tırnak içerisinde bu savaş için biraz stratejik olayım, biraz geride tutayım, alevlerin üstüne atlamayayım, biraz daha bir iyi düşüneyim. Anlatabildim mi? Böyle bir enerjide arkadaşlar. Bunun akıllıca olduğunu düşündüğünden dolayı. Yoksa normalde istediğinden ya da ruhu böyle dediğinden dolayı değil. Bilge enerji der ki kendimi şu an için bir tedbirli ilerleyeyim. Akıl böyle diyor diyor. Ama duygular ateşe atlı diyor. Bak şimdi ne demiştim az önce arkadaşlar. Bir kere tamam ya, onu kaybettim duygusunu kabullenmeye çalışıyor. Ama başaramıyor demiştim, görüyor musunuz? Çünkü bu yıldız o kişinin duası ve dileği. Yani siz arkadaşlar, size ulaşmak. Ama şöyle bak, kıtlık bilinci ne yapıyor bu kişide? Kıtlık bilinci işte o güven eksikliğinden bahsediyorum arkadaşlar. Duygular devam ederken o kendine inançsızlık ya da duruma inançsızlık enerjisi, tamam ya hani, hani anlatabildim mi? Akışa bırakayım, kabulleneyim artık, yapacak bir şey yok diyor. Ama gönül, gönül ne istiyor? Aşıklar kartı var. O aşka ulaşmak istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada ben aklı ve duyguları arasında bu kişinin kaldığını düşünüyorum. Belki de mantık diyor ki artık tamam kabullen bu durumu, onu kaybettin. Duygular diyor ki hayır. O benim hal, yani bir umudum var küçük de olsa. Keşke bana geri dönse. Böyle bir enerji arasında kaldığını söyleyebilirim. Duygusal anlamda da arkadaşlar dediğim gibi bu yıldıza ulaşabilmeyi çok istediğini söyleyebilirim. Karşınızdaki kişinin, daha doğrusu sizi üzen kişinin. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.